Madammış. Süpermiş. Memeymiş. Paramedik bir kadınım, görüyorum geleceği, artık beğenmiyorum sevişmediğim filmi. Geçmişte anamı kabileler kurtarmış, ne örümcekmiş arkadaş, herkese kahramanlık dağıtmış. Temalı bu yapımda Dakota ablamız Green'in 50 tonundan sonra yeterince sevişken yapımlarda oynayamadığı için pek adından bahsettirmese de süper kahraman evrenine lambur lumbur bir karakterle dalıveriyor. Sony'nin ne varla biz de yaparız sinematik evren deyip sinematik evreninden bir bukle kahramanla sinemaları işgal eden yapımında öncelikle o kadar başka süper kahraman varken tutup Madame Web diye bir karakteri sinema filmi yapma kararı alan yapımcılara Allah akıl fikir versin diyoruz. Hikayemiz paramedik olan Dakota ablamızın rutin yaşamıyla başlıyor. Yalnız ablamız ilk yardım eğitimini açık öğretimde almış olacak ki kaza yapan arabadan hastayı karga tulumba çıkarabilecek kadar bilgisiz. Yani adam kurtarılmadan önce daha sağlıklıydı amına koyayım. Dakota ablamız henüz anasının rahmini dövdüğü yıllarda anası örümcekleri araştıran, bu neymiş, hangisi daha tehlikeli diye dolaşan bir bilim insanıdır. Anasını satayım, karnın burnuna gelmiş ablacım. Yani acaba evinde doğurup öyle mi araştırmalarına devam etseydin ha? Tabi abla mesleğine tapıyor. Araştırma esnasında bulunması imkansız bir örümceği buluyor ve ortağı. Örümceği bana ver hemen. Kanal İstanbul hakkında ne düşünüyorsun? Ne alakası var lan? Konuyu değiştireyim dedim. Ortak anneyi vurur ve daldan dala kabilesi kadını alıp doğurtur. Tek sorun doğumda Dakota'nın annesi Hakk'ın rahmetine kavuşur. Dakota abla yıllar sonra paramediklik yaparken bir anda geleceği görmeye başlıyor. Ama böyle dejavumsu görüyor. Dolayısıyla ulan adet mi oluyorum yoksa süper güçlerim mi var tam anlayamıyor. Neyim var doktor? Neden geleceği görüyorum? O kadar kırbacı ben yesem ben de görürüm. Nasıl? Green'in diyorum, kaç tonu var acaba? Dalga geçme benimle, nem var söyle çabuk. Geçmişte seni çok hor kullanmışlar. Ondan ötürü geleceği gördüğünü sanıyor olabilirsin. Aslında gördüğün şey gelecek değil. Ne? Dübürün. Neyse, doktor diyor ki eve git bir hafta dinlen. Zaten Hollywood yapımlarında biliyorsunuz başrol dese ki ya doktor gözlerimden ışın çıkıyor veya ya doktor ben uçuyorum ne yapmam lazım? Hemen o doktor bir hafta eve git dinlen der. Ablamız neden böyle diye evinde düşünürken evde camına çarpan güvercinin zamanı ileriden gördüğü için hayatını kurtarınca aydınlanma yaşıyor. Ve hemen nereye gidiyor? Tren istasyonuna. Sebep?
Bilmiyoruz oğlum. Bu arada yıllar önce örümceği alan ortak güç sahibi olmuş. Paraya para dememiş. Bir eli karıda bir eli yalıda yaşıyor. Ama tek bir sorun var. Yıllardır rüyasında bu üç kahraman kızın kendisini öldürdüğünü görüyor. Tesadüf oya. Üç kız da bizim Green'in 50 tonu ablayla aynı tren istasyonunda. Peki Dakota ablamız şu eforu güvenilir bir ticaret platformunda ticaret yapmaya verse ne olurdu? Bence müthiş olurdu. Mesela Binomo'ya. Binomo ile gücünüzü ticaretten alabilirsiniz. Binomo ile kolay ve hızlı bir şekilde ticaret yaparak gecikme ve gizli ücretler olmadan paranı anında çekebilirsin. Ayrıca arayüze ve kullanımına alışabilmeniz için size 10.000 dolarlık bir demo hesap sunuyor. Bu demo hesap sayesinde risk ve kayıp yaşamadan kolayca ticareti öğrenebiliyorsunuz. Gelin şimdi size bir göstereyim. Arkadaşlar önümde grafiği görüyorsunuz. Hemen birlikte 3000 TL'lik bir yatırım yapacağız. Merak etmeyin, Binomo finansal işlemlerinizin güvenliğini sağladığı gibi hiçbir gecikmeye maruz kalmadan 7/24 paranızı anında çekebilmenize de olanak sağlıyor. Yatırım yapmadan önce varlık fonlarından en karlı varlıklardan biri olan euro ve doları seçtim. Şöyle baktığım zaman canlar, sezgilerime güvenerek grafiğin yukarı mı aşağı mı gideceğini tahmin etmem gerekiyor. Ve bana sorarsanız grafik bence yukarı doğru hareket edecek. Evet, gördüğünüz gibi tahminim doğru ve param anında hesabıma geçti. Şunu unutmayın ki canlar, Binomo bütün bunların yanı sıra düzenli turnuvalar ve etkinliklerle size birçok ödülü kazanma fırsatı sunuyor. Sürekli mi bir platformda etkinlik olur canım? E oluyor. Üstelik arkadaşlarınızı Binomo'ya davet ettiniz diyelim. Yönlendirme bağlantınızı kullanarak kaydolan her arkadaşınız için 10 ile 20 dolar arasında bir bonus kazanabilirsiniz. Arkadaşlarını davet et sekmesinden yönlendirme bağlantınızı alın ve davet edeceğiniz arkadaşınıza gönderin. Üstelik hepsi bu kadar değil. Davet ettiğiniz arkadaşlarınız hesaplarını doğrulamak gibi basit görevleri tamamladıklarında 10 dolar ekstra bonus alacaklar. Hemen şimdi videonun açıklamasında ve sabitlenmiş yorumda bulunan linkten Binomo'ya kayıt olun. Siz de yatırımlarınıza benimle birlikte başlayın ve ticaret dünyasının kapılarını birlikte aralayalım. O zaman eleştirel parodiye devam. Kırbaç sever ablamız bu üçünün kötü adam tarafından öldürüleceğini görüp onları kurtarıyor. Sonra bir ormana saklanıyorlar. Niye ormana geldik pardon? Bizi burada bulamaz. Kim peşimizde ki? Ay bilmiyorum. Neyi biliyorsun peki? Öleceğimizi. Ben söyleyeyim, sikecek bizi. Bize bunu yapamazsın. Ya bak geleceği görüyorum. Peşimizde bir kötü adam var. Saklanmalıyız. Beni burada bekleyin, geleceğim ben. Nereye gidiyorsun peki? Mesaim başladı, kart basmam lazım. Dakota abla bunları ormanda bırakıp acaba neymiş la bu örümcek diye araştırırken bizim Kurtlu ve Üçlü Karnımız acıktı diyerek ıssız bir yerde neden orada olduğunu anlamadığımız bir restorana gidiyorlar. Tabii ki yemek yemekte kalmıyorlar. Yan masadaki uşaklarla flört ediyorlar. Sebebi yok ha. Yani hikayeye hiçbir katkısı yok. Durduk yere adamların masasına çıkıp dans ediyorlar oğlum. Ha senarist bu üçünü kaşar olarak göstermek istediyse bilemem. Ama hiçbir sebebi yok oğlum. Sırf orada oyalansınlar, başları belaya girsin diye yazılmış bir sahneden ibaret. Şimdinin kaşarları geleceğin süper kahramanları ablalarımızı gören Dakota geleceği görür ve kendine gelir gelmez restorana yürür. Gördüğü şey şu. İçeriye bir anda maskeli kötü adamımız girip hepsini öldürüyormuş. Ya adam tavanda falan yürüyor oğlum. Bu arada tavanda yürümesini gerektirecek hiçbir sebep olmadığı halde. Dakota abla bunları oradan kurtarıp yolda bir güzel fırçaladıktan sonra her Hollywood yapımında kaçan birinin sığındığı otellerden birine götürüyor. Ya şu otellerin her filmde mi hepsi aynı konsept olur ya? Ya bu otellerin yerinde ben olsam, lan biz götü dara gelenleri saklama barınağı mıyız? Bizi niye böyle gösterip duruyorsunuz diye ayaklanırdım ya. Dakota abla çıldırıp anasının örümceği araştırdığı Peru'ya gidiyor oğlum. Kızlar da bu abiye emanet ediyor. Kanka kızlar sana emanet, bak en kısa zamanda döneceğim. Sıkıntı yok ya, kafam burada kalmasın. Çok iyi birisin gerçekten. Eyvallah, ben kızları sikere bakarım. Ablamız eline Conan Exiles haritasını alıp Peru ormanlarında tek başına. Evet, tek başına geziyor. Ya tamam, süper kahraman filmi. Bu da azıcık mantığa dayalı olaydı be. Hangi kadın, ya bırak kadını, hangi adam tek başına bilmediği ülkede bilmediği bir ormana gitmek gibi bir manyaklık yapar ya? Anasının nikahındaki ormanda da tesadüf ya. Daldan dala kabilesinden bir abi gelip ablanın ruhunu anasının kendisini doğurduğu yere itip Dakota ablaya geçmişte neler olduğunu gösteriyor. Ulan meğer anası kızının hastalığının tedavisini bulmak için hamile hamile ormanda mucize örümceği arıyormuş. Anam beni meğer seviyormuş. Siktir et ananı şimdi. Senin güçlerin çok fazla. Sadece geleceği görmüyorsun. Sen birden fazla yerde de olabiliyorsun. Nasıl yani? Ya işte hem kebapçıda kebap yiyip aynı anda evde sıçabiliyorsun. Diyor ve gidiyor. Tabi Dakota abla bunu duyunca derin derin düşünüyor. Nasıl yani diyor, hem yerim aynı anda da sıçarım falan. Canlar, gönül isterdi ki analiz yapa yapa devam edelim. Ama bu kadar saçma sapan bir yapımı daha fazla anlatmak ben istemiyorum oğlum. Ya bakın şimdi bir şekilde bizim kötü abi bunların arabayı sıkıştırıp kaputlarına atlıyor. Geleceği gören Dakota abla da ambulansla, evet ambulansla, neden 1993 yılının Calvin Klein reklamının olduğunu anlamadığımız billboard'un içinden çıkıp kötü abiyi eziyor. Yalnız sorun şu, ambulans buradan cart diye çıkınca normalde bu abi kaputta durmaya devam etse ambulans tepesinden geçip gidecek. Ama abi ambulansın hizasına sıçrayıp resmen gel bana çarp diyor. Bizim azgın üçlüyü kaçıran Dakota ablanın ambulansı bir alt geçitte arızalanıyor Bunlar tabii ki elini kolunu sallaya sallaya havai fişeklerin bulunduğu bir yere girip orayı havaya uçuruyorlar. Tabii abla geleceği gördüğü için eğilin kızlar, yatın kızlar, koşun kızlar diye diye çatıya kadar çıkıyor. Bir yerde kötü abi yeter amına koyayım diyerek hepsini bir köşeye fırlatınca hepsini kurtaramazsın diyor ve Dakota abla oluyor Madame Web. Bir anda bedeninden üçe ayrılıp Safiye tut elimi. Mihriban yakaladım seni. Fadime her şey yoluna girecek. Şaka değil. Bunun yanına gelip sadece bunu dedi oğlum. İyi olacaksın dedi. Amına koyayım karı süper gücünü resmen israf etti, iyi mi? Hazır üçe bölünmüşken bunun yanına gelip motive edeyim bari dedi. 80 milyon dolar harcıyorsunuz ve öyle bir yapım ortaya çıkarıyorsunuz ki IMDb'de 3.8 puan alma başarısı gösterebiliyor. Ayrıca sadece 20 milyon dolar kar edebiliyorsunuz. Harcadığın zamana, saçtığın paraya yazık. Yapımın adını Madame İsraf olarak değiştirin bence. Ya bak öyle ki Michael adındaki bu abi bu karakterin yaratıcısı oğlum. Ve karakterin yapımda kullanıldığını yapım vizyona girince seyirciyle beraber öğrenmiş ya. Hadi adamdan azıcık danışmanlık almayı bırak. Adama <laughs> haber bile vermemişler amına koyayım. Hakları biz de istersek götümüze sokarız demenin bir başka yolu da bu olsa gerek. Yani bir de bu yapımı boklayanlar için başroller kadın ondan bokluyorsunuz falan diyorlar ha. Oğlum başrollerin kadın olması bu yapım için kafaya taktığımız son şeyin üçüncü cihetten akrabası bile değil. Yani yapımın bok gibi olduğu yıldızsız bir gecede Andromeda galaksisinin ücra gezegenlerinden bile çıplak gözle görülebilirken siz ne akla hizmet savunuyorsunuz oğlum bunu? Ya düşün, bu adam arabadan arabaya atlayarak bunları kovalıyordu. Burada demire tırmalarak falan çıkıyor. Kötü adam ölür, iyiler kazanır. Şüpheniz var mıydı? Tabii ki hayır. Kısacası geleceği görüyordum bir şekilde. Kurtardım kızları, gözüme havai fişek girdi, görmüyorum dünyayı. Allah'tan anamdan ötürü güçlerim var genimden, belki gözlerim gitti ama görüyorum derinden. Temalı bu yapım bizim için. Film.